Özellikle altını çizerek belirtmesi zaten çok önemli.
Evet arkadaşlar, bugün seçim yapıyoruz.
Çünkü terör e, işte yapan onlara göre kabul edelim bölgenin e, hem siyonist yapıdan hem de bölgede e, Gazze sürecindeki savaş sürecinde en çok yardımı, onlara yardım edebilenleri e, yanlarında duran hemen hemen o bölgedeki en güçlü ülke Yemen.
Kanalıma abone unutmayın. Şimdi oynayacağız sonra. Size çok hoşlanıyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Baklava bir.
Dolayısıyla İsrail tarafından baktığımızda bölgenin Boğaz'ın bu kısmından ticaretine de baktığımızda tabii ki hem ticaret açısından hem ekonomik hem de güvenlik açısından çok ciddi bir potansiyeli barındırıyor.
Solimay. Oo iki iki iki. Bunu ben bilmiyorum arkadaş. Dört. Bismillah. Sekiz.
Bir taraftan bu saldırıya tabii İran diye aslında verilmiş bir mesaj olarak değerlendirilebilir ama uzun sürekli söylüyor zaten ama ben iki mesaj çıkarttım buradan.
Yirmi olsaydı keşke bunun kadar. Dokuz. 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 Şeyma Noit.
Birincisi hem Suudi Arabistan'ın ikincisi yani kendi birkaç önemli yapan bilgilere göre uçakları saldırı.
O ne lan sütlaç. Aa, sütlaç katsaydım. Arkadaşlar şimdi ben bunu üçe mi katayım, dörde mi katayım?
Ama en önemlisi uzun vadede bölgenin içerisinde olan İran askerleri içerisinden.
Arkadaşlar ben şimdi bunu üçe mi katayım, beşe mi katayım, altıya mı katayım, yediye mi katayım? Seç yapacağım.
Dolayısıyla bu hadiseden
O piti piti, karameni sepeti, terasi raksi, jimnastik.
bu sürecde tabii bu özellikle e, Çin ve bundan sonraki süreçte belki hedefi o.
Biz size geldik, eğlendik.
Diğer meselesi zaten Çin her defasında Trump'ın gündeminde olan, yani Asya Pasifik'te artık e, bir şekilde Amerika söyledi.
Ama aa! İki, üçe koyduk. Şimdi beş var, altı var, yedi var. Bu.
Oradaki ticaret alanını yaratmak istemeyen Trump aslında bir taraftan tekrar Çin'e burada da bir yaşam hakkı bütün alanlarını kapatmak istiyor.
Bunu biz katarsak iki tane kalıyor. Bizi de bunu götürseydin.
Bunu defalarca zaten bu taraftan yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Bunu da biliriz. Bunu da. Bunu da.
Bu anlamda Türkiye'nin de bölgedeki e, komutanım daha iyidir tabii ki Cibuti'deki Cibuti'deki üslerimiz ve özellikle Metre ve Çin'e kadar biliyorsunuz üslerde biliyorsunuz niye dediğimiz yerlerde bölgelerde bulunuyoruz gücümüz, askeri gücümüzü aslında Yemen'in de üzerinden yanında elimizdeki alanlarda özellikle İran'a verilmiş mesajlar hep özellikle diğer enerjilerin dışında hep Amerika Birleşik Devletleri'nin açık bıraktığı o diplomasi ve stratejik bu işin müzakere edilmesini, ama eğer masada müzakere etmezsen görüyorsun ki biz e, bir şekilde sana dersin mesajını vermişti.
Bunun gibi bir başka farklı yok. Çok olabilirdi. Çok, çok. Bir gün Minecraft girebilirdik. Bu ne lan? Bu ne? Şunun tadına bak. Bunu beğenmedim ben. Bunu beğenmedim. Bunu birisine katsaydım. Bunu birisine verseydim çok iyi olurdu. Ama bunun seçimi çok iyiydi. yüz doksan, yüz beş yüz. Şimdi ben arkadaşlar beşe mi koyayım, altıya mı koyayım, yediye koyayım?
Peki Mesut Hocam, e, Suudi e, Savunma Bakanı'ndan açıklama var A B D'nin önce bir e, o son gelen açıklama.
Ben seçim yapamıyorum. Ben bunu beşe mi koyayım ya? Sanki bir düşüneyim.
E, Tanrı savaşçılarımızın yardımcısı olsun.
Şimdi bunu katsam yediye yedinci olur.
Husilerin ve askerlerimize yönelik saldırılarına asla hoşgörü gösterilmeyecek ve onların hamisi olan İran uyarılmıştır.
Bunu katsam altıya altıncı olur. Bunu katsam beşinci olur. Ben yediye koymak isterim. Bu arkadaş beş.
Seyrüsefer özgürlüğü yeniden sağlanacak. Amerika Başkan Donald Trump liderliğinde asla geri adım atmayacak.
Oo, bunu da altıya katak mı arkadaşlar? Katak mı?
Burada yine İran uyarısı çok net görülüyor.
Katak mı arkadaşlar? İyi izleyin. Katıyorum.
Ee, seyrüsefer özgürlüğünün yeniden sağlanacak olması zaten Trump'ın da
Kattım. Evet, bu kadar. Bitti.